Broker Tahsin Türün Baran Emlak Grup şu anda Fethiye'nin Kocaçalış bölgesinde havuzlu bir müstakil villa. Denize çok yakın bir noktada eşyalı ya da boş şekilde yerden ısıtmalı ultra lüks yapılmış bölgenin en güzel yeri ve en iyi inşaat firmasının yapmış olduğu, tasarladığı harika bir gayrimenkul. Yerden ısıtma sistemi var, kat mülkiyet tapusu, güneş enerji sistemi hepsi mevcuttur. 4+1. Burası giyinme odası gördüğünüz gibi. Burada da ebeveyn banyomuz var. İkinci yatak odası, ikinci ebeveyn banyomuz var. Devam ediyoruz. Yukarıda üçüncü yatak odası. Aynı şekilde burada güzel bir teras var. Ebeveyn banyosu var. Burada da dördüncü yatak odası ve ebeveyn banyomuz. Siz de böyle bir gayrimenkul tercih etmek isterseniz lütfen iletişim kurun.